Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çok sorduğunuz küpe nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Yapımı oldukça basit. Çok güzel. Tam yazlık bir küpe. Şimdi bunun için arkadaşlar 5 renk göstereyim. Siyah, turuncu, kırmızı, turkuaz ve açık yeşil. Siyah, turuncu, kırmızı, turkuaz ve açık yeşil. 0-11 numara cam kum boncuklarla çalışıyorum. Bir adet küpe başı kancası, boncuk iğnesi, boncuk ipi ve makas, çakmak. Şimdi arkadaşlar bir küpe için 1,5 metre uzunluğunda ipi taktım ve kameramı yaklaştırıp örneğimize başlayabiliriz. Modelimi alıyorum kenara. Şimdi ilk olarak bir siyah, bir kırmızı, bir siyah, bir kırmızı, bir siyah, bir, toplamda 12 tane. Yani siyahtan da 6 tane olacak, kırmızıdan da 6 tane olacak. İlerletelim. Alttan yukarıya hepsinden çıkalım. 2 kere düğüm atalım. Evet, düğümümüzü ikinci sırada yakacağız. Şimdi arkadaşlar bir kırmızı bir siyahtan ilerliyorum hiç boncuk almadan. Evet, şimdi bir sonraki sıramızda 2 kırmızı, bir yeşil, 2 kırmızı. Kırmızıyı bırakıp yanındaki siyahtan. Tekrar 2 kırmızı, 1 yeşil, 2 kırmızı. Kırmızıyı bırakıp yanındaki siyahtan. Aynı sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
2 kırmızı, 1 yeşil, 2 kırmızı. Siyahlardan ilerliyoruz. 2 kırmızı, 1 yeşil, 2 kırmızı. Evet, şimdi bu sıramızın sonundayız. Bir siyahtan ve 2 kırmızıdan, toplamda 3 boncuktan bir sonraki sıramıza geçiş yapıyoruz. Bir sonraki sıramızda 5 tane kırmızı alalım. Boncuğumu bir döktüm. Şimdi tekrar modelime bakıyorum. Evet, 5 tane kırmızı alalım. 2, 3, 4, 5. Bir yeşili bırakıp yanındaki kırmızıdan devam edelim. Aralarda birer tane siyah boncuk alalım. Karşıdaki kırmızıdan. 5 tane kırmızı, bir siyah. 5 kırmızı, bir siyah. Bu sıramızın sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. 5 kırmızı, 1 siyah. 5 kırmızı. Şimdi sıramızın sonundayız. Bir siyah boncuk alalım. Bu şekilde 3 tane kırmızı boncuktan ilerleyelim.
Evet, böylelikle bir sonraki sıramıza geçtik. Bir sonraki sıramızda 5 tane turkuaz boncuk alalım. Bir kırmızıyı bırakıp yanındakinden. 3 tane siyah boncuk alalım aralarda. Bu karşıdaki kırmızıdan. 5 turkuaz, bir kırmızıyı bırakıp yanındakinden. Aralarda üçer tane siyah boncuk alalım. 5 turkuaz, 3 siyah. Şimdi sıramızın sonundayız. 3 siyahımı aldım. Buradaki kırmızıdan ve 2 turkuazdan ilerliyorum. Şimdi arkadaşlar telefonun kalitesi düştü. Burada videoyu sonlandırıyorum. Birinci video bu olacak. İkinci videoda görüşmek üzere. İkinci videoyu da peşine hemen yüklüyorum.